Little Angel Türkçe.
Kutuda bir köpek bulduk, adını Bingo koyduk. B I N G O, B I N G O, B I N G O, artık onun adı Bingo. Götürdük veterinere sağlığı iyi mi diye. B I N G O, B I N G O, B I N G O, sağlıklıymış Bingo. Biz onu çok seviyoruz, hep ilgileniyoruz. B I N G O, B I N G O, B I N G O, artık onun adı Bingo. Banyoya ihtiyacı var, canla küvete giriyorlar. B I N G O, B I N G O, B I N G O, artık onun adı Bingo. Bir eve ihtiyacı var, baba hemen kulübe yapar. B I N G O, B I N G O, B I N G O, artık onun adı Bingo. Artık bizimle yaşıyor, bahçede koşup oynuyor. B I N G O, B I N G O, B I N G O, evimizin neşesi o.
Merhaba dostlar. Çiftliğime hoş geldiniz. Hadi biraz eğlenelim.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Çiftliğinde bir domuz var. İya iya o. Oink der orada, oink der burada. Oink orada, oink burada, oink oink her yerde. Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Çiftliğinde bir ördek var. İya iya o. Vak vak der orada, vak vak der burada.
Oink der orada, oink der burada. Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Çiftliğinde bir atı var. İya iya o. Ne der orada, ne der burada?
Vak vak der orada, vak vak der burada.
Oink der orada, oink der burada.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o. Çiftliğinde bir kuzu var. İya iya o. Meler orada, meler burada.
Ne der orada, ne der burada?
Vak vak der orada, vak vak der burada.
Oink der orada, oink der burada.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o. Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Çiftliğinde bir inek var. İya iya o. Ne der orada, ne der burada.
Meler orada, meler burada.
Ne der orada, ne der burada?
Vak vak der orada, vak vak der burada.
Oink der orada, oink der burada.
Dedemin bir çiftliği var. İya iya o.
Dedemin bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde bir köpek var, İya iya o. Havlar orada, havlar burada, möder orada, möder burada, meler orada, meler burada, ne der orada, ne der burada, vak vak der orada, vak vak der burada, oink der orada, oink der burada. Dedemin bir çiftliği var, İya iya o.
Bunu istiyorum. Ambulansın tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ambulansın tekerleri dönüyor. Heyo, heyo, heyo.
Pardon. Şuradan geçeceğim. Dikkat edin.
Hayır baba, kendim yapacağım. Ambulansın tekerleri zikzak çiziyor, zikzak çiziyor, zikzak çiziyor. Ambulansın tekerleri zikzak çiziyor yol boyunca. Wow! Ambulans şoförü yola bakıyor, bakıyor, bakıyor. Ambulans şoförü hemen duruyor yol boyunca. Artık güvendesin. Sirenleri çalıyor nani nani, nani nani, nani nani. Sirenleri çalıyor nani nani yol boyunca.
Ambulans şoförü el sallıyor, sallıyor, sallıyor. Ambulans şoförü el sallıyor, yolu açıyor. Ah! Duru atla. Ambulansta hastalar güvende, güvende, güvende. Ambulansta hastalar güvende, gider hastaneye. Oh. Biz geldik. Hmm. Hmm. Teşekkürler Can.
Dikkatli ol Can. Bu senin yengeç termometren, hatırladın mı?
Evet, sıcak, soğuk.
Aynen öyle tatlım. Yengeç ısınırsa kırmızıya döner. Eğer üşürse maviye döner. Kum bayağı sıcak.
Evet, sıcak.
Yengeç döner kırmızıya eğer kum sıcaksa. Giymeliyiz ayakkabıları eğer kum sıcaksa.
Yengeç döner kırmızıya eğer kum sıcaksa. Giymeliyim sandallarımı eğer kum sıcaksa.
Bak Can, yengecin maviye döndü. Kum soğuk çünkü su onu soğuttu.
Evet, soğuk.
Hadi Can, suya girelim.
Evet, gidelim.
Yengeç döner maviye eğer su soğuksa. Yavaşça gir denize titrememek için.
Olamaz. Denize girerken dikkat etmelisin. Su çok hızlı gelir, oyuncağı götürür.
Ah!
Oh.
Wow!
Baba, arkana dikkat et.
Oh!
Üşüdün mü baba?
Evet.
Oh, çok sıcak.
Yengeç döndü kırmızıya, güneşte kalmayalım. Hadi gidelim sana gölge bir yer bulalım.
Yengeç döndü kırmızıya, güneşte kalmayalım. Gölgeye gidelim, güneşte yanmayalım.
Yengeç maviye dönmüş, yani sandalye soğumuş. Şimdi oturursan güneş yanığı olmaz.
Evet, soğumuş. Teşekkürler anne. Soğuk.
Yengeç döndü kırmızıya, nasıl oynayacağım? Kumlar çok çok sıcak, ayakkabı bulacağım.
Kumlar çok sıcaksa yengeç döner kırmızıya. Koru ayaklarını, giy benim ayakkabımı.
Kurabiye?
Bu martı kurabiyeyi sevmiş mi?
Evet.
Havlu uçuyor.
Yakaladım.
Olamaz, şemsiye.
Yakalayacağım.
Rüzgar çok çok güçlü, şemsiyemiz uçtu. Gölge lazım bize, yakala getir onu.
Yengeç döner kırmızıya, şemsiye olmazsa gölge bulamayız. Şemsiye olmazsa.
Babam sıcak.
Kim dondurma ister?
Ben ben ben, evet yaşasın.
Buyurun dondurmanız. Soğuktur, dikkatli yiyin.
Soğuk.
Dondurma süper değil mi Can?
Süper.
Yatma zamanı Can. Hadi dişlerini fırçalayalım.
Hayır, hayır, hayır.
Dişlerini fırçala, dişlerini fırçala, dişlerini fırçala, fırçala bebeğim.
Yukarı ve aşağı fırçala, sağ sola iki yana fırçala. Yukarı ve aşağı fırçala, gülümse aynaya.
Banyo hazır canım. Can? Can neredesin? Saklanıyor musun anneden? Saklanıyor musun anneden? Saklanıyor musun anneden? Kaçamazsın benden. Hadi köpürtelim suyu. Her yer köpükle dolu. Hadi köpürtelim suyu. Sevelim banyoyu.
Kitap anne.
Tabii ki canım ama önce pijamalarını giy bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Bak hazırım ben yatmaya. Bak hazırım ben yatmaya. Bak hazırım ben yatmaya. Hadi pijamayla yatağa. Hadi yatağımıza gidelim. Güzel bir uyku çekelim. Süper kahramanların da ihtiyacı var uyumaya.
Pijamalarımızı da giydiğimize göre artık uyku vakti. Hadi kitap okuyalım.
Hayır, hayır, hayır.
En sevdiğin battaniye, en sevdiğin battaniye, en sevdiğin battaniye. Hadi biraz dinlenmeye. Seni beşiğine koyalım, seni beşiğine koyalım, seni beşiğine koyalım. Kitabımızı okuyalım. Ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Bitti. İyi geceler.
Gitme anne.
İyi geceler benim bebeğim. İyi geceler canım oğlum. İyi geceler bir tanem. Seni çok seviyorum. Kapa gözlerini yavaşça, tatlı rüyalar sana. Kapa gözlerini yavaşça, yıldızlar girsin rüyana.
Anne?
Şşş, söyle canım, buradayım.
Dinozorum. Anne. Oh. Dinozorum. Anne. Anne.
Araba sürüyorum, biraz beklemelisin. İyi huylu olmalısın, sen yapabilirsin. Biraz bekleyebilirsin, sabrı öğrenmelisin. Yardım edebilirim ama beklemelisin.
Oh.
Bebek Can okuldayken, arkadaşınla oynarken paylaşmayı öğrenmiştik. O en güzel erdem. Paylaşmak çok güzeldir, dostluğu güçlendirir. Kibar olduğunu ve terbiyeni gösterir.
Merhaba Balık Bey. Hayır, hayır. Gitme.
Oo.
Hmm.
Ah.
Bak burada ne yazıyor, sakın dokunma diyor. Kuralların sebebi var, uymalı insanlar. Büyük ya da küçük olsun dostumuzdur hayvanlar. Kibar ol, böyle yapar bütün iyi insanlar.
Anne, baba.
Bir saniye tatlım.
Anne, anne.
Hı? Tatlım lütfen biraz bekleyebilir misin?
Bebek Can seni duydum ama beklemelisin. Burada sakince otur, bunu yapabilirsin. Beklemek bazen zordur ama en iyi yoldur. Her şeyin sırası var, gel burada otur.
Oh. Hey Can, şu şapkayı bana uzatabilir misin lütfen? Hayır, istemiyorum. Oh.
Eğer biri bir iyilik istiyorsa senden, ona her zaman yardım et, yaparsın denersen. Yardımsever bir kardeş olabilir misin? Belki bir gün sen de yardım isteyebilirsin.
Hepsi bu. Teşekkürler.
Acıktım ben. Yemek nerede?
Dışarıda yemek yemek ve paylaşmak çok keyifli ama sofra adabını herkes göstermeli. Lütfen elinle yeme, ağzın kapalı çiğne. Ellerin kirlenirse al sana peçete.
Aferin Can. Bu görgü kurallarına uymalıyız.